Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün Kore mutfağının altın üstünü getirmeye geldik. Antalya Konyaaltı'nda Supung diye bir restoran var. Kore mutfağına ben de ilgi duyuyorum. O yüzden bugün de biz dedik ki yerinde yiyelim. Antalya'nın en güzel yapan yerinde yiyelim. Ve Supung'a geldik. Tüm Kore mutfağını yedim. Başlasın arkadaşlar.
Yedik mi?
Ama bir şey söyleyeyim. Yeriz biliyorsunuz.
Merhabalar.
Merhaba.
<laughs>
Arkadaşlar bak. Koreli oldum. Oldum mu sizce Koreli?
Evet, tamam.
<laughs> Arkadaşlar e, mekanın sahibi Choi bu arada.
<laughs>
Ve tam olarak Türkçe bilmiyor. You don't understand Turkish.
Çok az.
So so so.
Ya, ya.
Çok az. <laughs> e, merhaba.
<laughs> Merhabalar.
İyi günler.
İyi günler.
Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
<laughs>
Başka?
Hoş geldiniz. Evet, afiyet olsun.
Hoş bulduk.
Ya. <laughs>
<laughs> Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
E, peki en sevdiğin Kore yemeği ne? What's your favorite food in Korea?
I'm all. <laughs> Hepsi, hepsi.
<laughs> Hepsi. Aynen, ayrım yapamıyorsun.
Ya.
Biz de buraya video çekmek için geldik biliyorsun.
Hı, tamam.
Video. Take a shot.
Evet.
Çok mutluyuz. I'm so happy now.
Ben de. <laughs> Çok mutlu.
<laughs> Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Very very.
You.
<laughs> Tanıştığıma çok tekrar memnun.
Rica ederim. 어, ben de.
Peki sen ne öneriyorsun? Ne ye bana diyorsun? Hangi yemeği yiyeyim ben?
어, 잡채 and 김밥, 조기, çok lezzetli.
Ve çok e, popüler, spesiyel.
Yes, 어, 김밥 çok 어, popular.
Abi süper ya. Abi Kore restoranının sahibinin bir Koreli olması kadar güzel ne var ki? <laughs> Çok iyi değil mi? O zaman biz video çekmeye gidiyoruz. I'm going to shot.
Tamam.
Okay.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Rica ederim.
Tabii gelmişken giyinmeyecek miyim sandınız arkadaşlar? Giyineceğim. Evet bakın hemen e, algıda seçiciliğimi yaptım ve pembeyi buldum. Abi çok tatlı değil miyim ya?
Peki takipçiler bu kombinin adına ne koysun sence?
Biz koyduk az önce Koreli Barbie dedik ama sizin daha farklı bir fikriniz. Bana yazın arkadaşlar aşağıya. Ee, biliyorsunuz. Bak mekanın iç tasarımını da size gösteriyorum. <gasps> Kendimi ilk defa görüyorum. Şöyle bak baksana, göstersene. Çok beğendim. Sanki şey Kore'ye gelin gitmişim gibi değil mi? <laughs> Getir gidelim. Baksana şu lambaya. Lambanın linki var mı Betül Hanım? <laughs> Link gelir mi?
Trendyol'dan mı aldınız Betül Hanım?
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Çok ciddiyim, biliyordum Kore'den özel olarak gelecek.
Şaka yaptım.
<laughs> Şaka yaptım. Hadi artık yemeğe gidiyoruz. Şimdi ben Choi'nin seçenek bana söyledi ya hani bunları ye kesin. Ben de onları kesin yiyeceğim. Kendi çapımda üstüne bir şeyler koyacağım. Tüm Kore mutfağını yemek mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bir ülkenin yani bütün yemeklerini düşünün. Yani mümkün değil.
Ama siz yapabilirsiniz bunu Ceren ya. Hani rekor kırmış insan olarak.
Evet aynen, tamam hadi.
Çöp şişler, midye tavalar, cartlar falan.
Ee, tamam aldım gazı, tamam yiyeceğim tamam. Hadi sakin ol, yiyeceğim tamam. Hadi sakin ol. Arkadaşlar şimdi ben masama geçeceğim. Q R'ımızı açalım, siparişlerimizi verelim. Açım. Kore mutfağındayım. Çok mutluyum. Geçiyorum. Ama ben tam olarak neler aldığımı size söylemeyeceğim ki masaya gelince sürpriz olsun. Bak balık pastası falan var. Bu arada ben biliyorsunuz e, nasıl telaffuz edeceğim? Tteokbokki yemiştim kanalımda. Ama kendim yaptığım için olmamıştı falan. Hatta siz bayağı bana demiştiniz ki bu böyle yapılmaz, saçmalama falan demiştiniz. Burası ana menüler, tamam mı? Bu arada e, yanlarında acı dereceleri yazıyor arkadaşlar. Ona göre sipariş veriyorsunuz. Burası Kore tavukları. Menü var. Kimchi, mu, lahana salatası, bap, ekstra sos, soya sosu. O zaman biz siparişimizi veriyoruz. Birazdan da size görüşüyoruz. Geldim arkadaşlar. on çeşit yemekle geldim. on iki. E, Kore içeceklerimiz de var. Yani lütfen, evet.
Onları unutmayalım lütfen.
Ya bu tatlı dondurmalı bir şey olduğu için onu şu an masada göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü erir. Antalya sıcağı. Biz Antalya'da Eylül'de kışa mı geçtik zannettiniz? Geçmedik. Önce hemen içeceğimizi içiyoruz. Tabii ki isimlerden yardım alacağım kamera arkasından. Evet, sağ baştan sayalım. Sungan, soya sosu tavuğumuz. Şu an neler hissettiğimi anlayamazsınız yani. Anlamanız için Konyaaltı Sopung'a gelmeniz lazım.
Bibimbap. Bunun hepsini karıştırıp yiyoruz. Ortasında sosu var çünkü.
Hmm. Tamam. Ortasında sosu varmış. Ay çok heyecanlı. Ben yemek yerken çok heyecanlanan bir tipim. Birincinde ne, ne, ne pişiriyorsunuz?
Bunun altında pilav var. Yanlarında sebzeler, ortasında sos ve kıyması var.
Evet.
Üzerinde de yumurta var. Bunu vejetaryen şekilde de yapabiliyoruz.
Evet, aynen.
E, glutensiz beslenen müşterilerimize de sosunu çıkartıp o şekilde glutensiz olarak da verebiliyoruz.
Sosunda ne var? Şey dermiş, özel sos.
Özel, evet. Bir gochujang sosu biraz acı.
Evet, bu arada acı ama ben acıyı çok severim. Devam.
Bu da dakgalbi, o yediğiniz kimchi.
Aa, Dakgalbi'yi Instagram keşfetimde görmekten artık hani yemek zorundaydım artık arkadaşlar.
O da acılı.
Hmm. Nedir bunun muhteviyatı?
Ee, şöyle ki sebzeleri soteliyoruz, ardından tavukla pişiriyoruz.
Ya mesela ne kadar basit anlatıyor değil mi Betül Hanım arkadaşlar? Ama gerçekten ben öyle hissetmiyorum yerken.
Evet.
Sebzeleri evde soteleyip tavukla pişirsem bunu yiyemem yani.
Tabii özel soslarımız var içerisinde ama veremiyoruz.
Onu söyleyemiyoruz maalesef.
Onu söyleyemiyoruz. Evet, söyleyemiyoruz.
Gösteriyoruz.
Bunun ismi de jajangbokimbap.
Aa süper. Bunu e, en çok bunu merak ettim desem inanır mısınız?
Siyah fasulye soslu. Pilavı kızartıyoruz yine sebzelerle.
Bir şey diyeceğim. Ya fasulye sosu neden bu kadar güzel?
İçerisinde soya sosu da var, tavuk da var.
Pilavda yumurta var bu arada.
Evet, yumurtalı.
Ama bu pilavda yumurta var demezsiniz yani. Anladınız mı? Garip yani.
Bu tavuğumuzun adı da cheese puff.
Böyle biraz Doritos tadı var içerisinde. Baharatından dolayı.
Benim pasaklılığın ortama hemen girişi. Videonun ikinci dakikasında girişi. Üzerindeki sos da mı özel? Yoksa?
Evet, o da özel.
Onu da söylemiyoruz maalesef.
Söyleyemiyoruz.
<laughs> Böyle çok hafif bir tatlılık var böyle. Ben zaten biliyorsunuz arkadaşlar, ben benim için bir şey tam ekşi ya da tam tuzlu ya da tam şey olmayacak. Böyle bir antin kuntin bir tadı olmak zorunda. Ben seviyorum abi. Gerçekten çok seviyorum ya.
Bu da patates nişastasıyla yapılan bir noodle. İsmi japchae. Şeffaf noodle olarak geçiyor. Soya sosuyla pişiriyoruz yine.
Abi çok güzel bir şey bu. Şu an şeffaf bir noodle ne kadar, ne kadar, neden bu kadar güzel? <laughs>
Çünkü biz yapıyoruz. Bu deniz ürünlü çorbamız, jjampong.
Bu arada deniz ürünlü şeyleri çok severim.
İçerisinde karides, kalamar ve midye var. Noodle da var.
Kaşığa bak, çok tatlı. Hemen bakalım e, markasını alırız eve. <laughs> Evet, içerisinde midye, kalamar, karides, kabak, havuç var. Kore mutfağının olmazsa olmazı budur. Bu var, bütün yemeklerde bu vardır. Dediğiniz ne vardır?
İçerisinde noodle var.
Ama yemek gibi bu çorba, biliyor musunuz? Ben çok beğendim.
Müşterilerimiz çok acı olduğunu söylüyorlar, öyle mi?
Sizce nasıl bir hissi var? On üzerinden kaç?
Değil bu arada bence. E, on üzerinden altı falan ama benim acı eşiğim çok yüksek ve çok acı yiyorum. Çok acı değil ya, yok. <laughs> Bence lahana herhalde ya. E, olmazsa olmaz yani. Geldik Kore mutfağına. Memnun musunuz arkadaşlar bu arada? Çünkü ben çok memnunum. İyi ki beni teşvik ettiniz bu konuda. <laughs> Bunu şimdi nasıl açıyoruz?
Ön tarafında numaralar var.
Süper.
Diğer taraf.
Diğer taraf numaralı.
bir, iki ve üç diye.
Evet, bir. Bu genelde dökülüyormuş mesela açarken. Şimdi bir yaptım. Ee, iki.
Elinize tutarak bir numarayı çekin.
Hayır, yosunlarını dökmeyeceğim ve doğru açacağım. Ee, bana imkansız de, sonra otur izle. Tamam abi.
Ve imkansız dedik ve her şeyi başardık.
Otur izle yani. Hmm. İçindeki küçük küçük şeyler ne?
Söyleyemiyoruz. <laughs>
Cidden mi ya? Ağızda çok güzel bir tat bırakıyor. O yüzden sordum ama söyleyemiyorlarmış.
Vejeteryan yaptırdık onu da.
Ben vejetaryen ya da vegan değilim ama çok seviyorum. Ya hayatım boyunca öyle beslenemem ama seviyorum yani yemeği. Yosunu ayrı, ayrı yemek istiyorum yosunu. Yani şunu yapan başka biri yoktur şu dükkana gelip. Yosunu ayrı yemek istiyorum. Sabahtan beri gözüm şunda. Tur
Danmuji ismi.
şey yiyormuşum gibi. Nerede yetiştiğini asla kimsenin bilmediği, sadece o özel ailenin bildiği bir şey, bir sebzenin turşusunu yiyormuşum gibi. Evet, o aile biziz dermiş. <laughs> Gerçekten bütün dünyanın özel bir şeyi var. Mesela bizdeki, böyle bizde ne her şeye girer? Salça bence. Salça herhalde. Kore'nin de böyle mesela
Ama her şeyin içinde lahana muhakkak oluyor.
la, muhakkak ben onu çok net anladım.
Bunun üzerindeki sosu soracağım şimdi ama özel diyecekleri için.
Elma sosu var üzerinde.
Tam diyecektim ki elmaya benziyor. <laughs> Bu arada az önce dış sesim beni uyardı arkadaşlar ve dedi ki şey de al, çubuk da al dedi. Ve ben de tamam olur dedim. Çünkü neden çubuk kullanmayalım değil mi? İyi kullanacak mıyım? Bana bakın olur mu?
알비도스.
Am I good?
어, 아즈 아즈데 초기.
Acı değil, evet. Hiç acı değil. En acı, hmm, en acı buydu ya. En acı bu.
야, 조가
It's so hot. Do you like this?
초기. 어, çok lezzetli.
Ceren Hanım ya, dış sesiniz aç kalmadı mı? Hep siz yiyorsunuz burada. Ayıp değil mi?
Sana karma yapacağım ya. Biliyor musun? Benim gibi bir işveren de <laughs> bir daha bilmiyorum, bulamazsın yani. Buyurun.
It's so good. I like it.
<laughs>
알비도스.
Sungan or beauty.
I like 순간.
Sungan.
Gwangju.
Kore'nin bir şehri o da. Orada da çilek çok meşhur olduğu için ismine Gwangju dedik biz. Diğerinin adı da Mavi Busan. Busan'da da e, deniz var. O yüzden Mavi Busan olarak söylüyoruz.
I like this.
어, gerçekten.
Peki sence en iyisi hangisi?
Same. 야.
Ama this, like this.
어, çok lezzetli.
Do you know meaning of maşallah?
Maşallah, I know.
<laughs>
İnşallah. Maşallah. Elhamdülillah. <laughs>
Hmm, elhamdülillah.
안녕하세요.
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 <laughs>
Oldu.
네, good.
<laughs>
알피더슨 어, 코레제 어, 맛있게 드세요.
맛있게 드세요.
Bir daha, bir daha. <laughs> Again.
맛있게 드세요.
Baş, 맛있게 드세요.
Evet.
맛있게 드세요.
Evet. 어, 저기 <laughs> 알피더스.
<laughs> Teşekkür ederim. Ama ben size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü böyle güzel bir mutfak, Beautiful Kitchen in Antalya. You make, you
아, evet.
Number one.
make and little. <laughs>
<laughs>
알피더스.
Teşekkür ederiz. Çok tatlı değiller mi? <laughs>
Ha, corn dog o direkt.
Evet.
İçerisinde sosis var. Cheese corn dog ve potato corn dog da var.
Aha.
Cheese corn dog'umuzun yarısı cheese, peynir, yarısı da sosis. Patates de aynı şekilde yarısı patates, yarısı sosis. Orijinalimizde direkt içi tamamen sosis.
Arkadaşlar, corn dog'un çıtırtısını dinlemenizi istiyorum. O yüzden mikrofona doğru. Tamam. Duymuşsunuzdur. Şimdi bir durum değerlendirmesi yapacak olursak, abi Kore yemeği yemek istiyorum diyorsanız eğer, gönül rahatlığıyla gelebileceğiniz ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ben zaten her şeyi tavsiye etmiyorum. İkincisi mutfaktaki arkadaşlarımızla falan tanıştım. Ben buradan kişisel olarak istiyorum. Buradan onlara selam göndermek. Ellerinize sağlık arkadaşlar. Gerçekten her şey çok güzeldi. Genel bir değerlendirme yapacağım. Çünkü bunların hepsini herhalde bitirmemi beklemeyeceksiniz kamera önünde diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz işimiz eğlence.
Bak Barbie'yi çok beğendim. Ben sizin yerinizde olsam şöyle yapardım. Gelirdim ve aynı şeyleri söylemezdim. Arkadaşımla ya da arkadaşlarımla ya da işte sevgilimle falan. Bence çok farklı şeyler söyleyin. Çünkü porsiyonlar çok büyük. Yani mutlaka ki e, ikiniz de yarımşar yarımşar paylaşsınız. Net doyuyorsunuz. Benim şöyle bir durumum var Betül. Yeni bir mutfağa gidiyorum ya. Sanki böyle her şey uzaydan gelmiş gibi falan davranıyorum. Hani ya bu sarma mı yoksa patates kızartması mı gibi bir soru değil. Çünkü hepsini yeni yiyorum. Ve hepsinin damağımda bıraktığı ve bende hissettirdiği şey çok farklı oldu. Başlıyorum. Akşam gelecekseniz ikisinden biri. Öğlen için ikisinden biri. Ortaya mutlaka tavuk söyleyin arkadaşlar. Bakın kaybetmeyin, ben size söyleyeyim. Hani
Peki Ceren Hanım, Ali mi yemek mi?
Ali mi Kore yemeği mi?
e, Ali kusura bakma ama sen her gün yanımdasın. Kore yemekleri her gün benimle değil. <laughs> Bu arada bunu özel olarak çok beğenmemin sebebi ben ilk defa siyah fasulye sosu yiyorum ve bu beni çok cezbetti. Gördüğünüz çoğu şeyin vejetaryen versiyonunu yaptırabiliyorsunuz. Bunu satıyor musunuz ekstra?
Evet, satıyoruz.
Alıyoruz biz de. Arkadaşlar benim tercihlerim bu şekilde. Ben size en güzelini cidden söyleyemem çünkü benim tanıştığım mutfaklarda ben ayırdım yapamıyorum yani. Aşina olduğumuz bir şey olmadığı için. Bana sorarsanız ben her geldiğimde farklı bir şey yerim. Şimdi arkadaşlar Antalya'ya geldiniz biliyorsunuz bir deniz maceranız hepinizin olacak. Sea Life'ın oradasınız, denizde yüzdünüz, acıktınız. E tabi acıktınız. dört dakika yürüyoruz. Sopunga geliyoruz abi. Sonra masayı donatıyoruz bak. Bu arada şunu da belirtelim. Arabanızı da Beach Park'a falan gidip koymayın. Önde otopark var hani. Bilin de yani. Sonra buraya kadar yürümeyin. Ayrıca işletmenin Instagram adresini aşağıya sabitliyorum yorumlara. Ee, oradan bakabilirsiniz. Muhtemelen siz bana diyeceksiniz ki paket servisleri yok mu yok mu yok mu? Belirtiyorum. Şu anlık yokmuş ama burada paket yaptırıp götürebiliyor musunuz? Ama zaten bence Kore mutfağı yiyecekseniz eğer biraz ambiyansı hissedin arkadaşlar. <laughs> Yerinde yiyin diyorum. Ee, biliyorum ki Kore mutfağı çok aşinasınız. Siz en çok hangi şeyi beğendiniz? Hangi şeyi yemek isterdiniz? Bunu da aşağı yorumlarda yazalım. E, konuşalım. Her zaman yorumlardayım biliyorsunuz. Sizi seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi günler. Sevgiyle kalın. Görüşürüz. Bay bay. Bir dakika. Tatlı Sopung'un tatlı sahibesine ve sahibine de çok teşekkür ediyorum. Öptüm. Görüşürüz. Bay bay. Kamera arkası anlık. Biliyorsunuz arkadaşlar artık videolarda böyle daha çok siz de bilin, siz de tanıyın diye anlatmalı, öğretmeyi gösterdiğim için ben buradakinin hepsini bitirsem ne olur? Bitirmez. Maksat videomuz aksın, haksız mıyım? Açsın kardeşim, anladık, tamam açsın. Arkadaşlar çikolatalı bingsum geldi. Size yemin ederim ben daha minimal bir şey bekliyordum. Deli misin? Bunu var ya üç kişi yeriz. Yani tamam bana göre büyük değil. Ben tek kişi yerim. Mı? Çikolatalı, çilekli ve muzlu var. Ben tabii ki çikolata girl olarak çikolatayı seçtim. Bir şey göstereceğim burada size. Az önce şuraya aldım. Baksana pişmaniye gibi dondurması. Burayı yakınlaştıracağım. Siz çok net göreceksiniz. Bu Kore, Kore'ye özel oluşundan.
Evet, karlama şeklinde yapılıyor.
Her şeyi de siz mi yiyeceksiniz Ceren ya? Biraz da dış sese mi göndersen?
Bir dakika dur, biraz daha göstereceğim şurayı. Göndermeyeceğim, dur daha bismillah ya, sanki sana cehennemdeyiz. Bir kaşık aldım ya. Bak görüyor musun şunu? Pişmaniye oluşunu.
Hepsi dondurma arkadaşlar bunun. Bu kabın hepsi dondurma. Bu arada ben fiyatından falan da bu kadar büyük bir şey beklemiyordum. Yani daha minimal bir şey bekleyişimin sebebi de oydu. Şu an e, harcadığım en verimli para bu. <laughs> Arkadaşlar.
Ekstra bir iki sosumuz daha var ama onu da söyleyemiyoruz.
Zaten o bir iki sos var ya, bu yediğim yemeklerdeki böyle bu bir şey var bir şey var söyleyemiyorum dediğim bir şey yiyorum içinde.
O F B I sırrı olur ya.
Çikolata parçacıkları.
Çikolata. Çikolata.
Sanki uzaydan geliyormuş gibi davranmaları falan. Yani vallahi şuradan ne geçiyorsa gerçekten buradan bu çıkıyor ya. Ee, yaz, yazdayım ben. Chocobolinko adalarındayım. Bak size tarif ediyorum hissiyatı.
Çokoboliko adaları olmazsa olmaz.
Chocobolinko biliyorsun gitmeden yapamam. Çiçekli boyundan şeyim var, tamam mı? Ve şezlonguma uzanmış bunu yiyorum. Öyle bir hissiyat. Ama nasıl hissiyat doğru tarif etmedim mi?
Yani.
Serotoninimize salgıladığımıza göre arkadaşlar bol bol bol. Kapanışı tekrar yapıyorum. Tekrar kapanış söylediğim aynı cümleler. <laughs> Tekrar çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten her şey çok güzeldi. Ki güzel olmasa bu sıfattan anlardınız arkadaşlar. <laughs> Dediğim gibi aşağıda sosyal medya hesaplarını bıraktım. Aynı zamanda Instagram'a çok güzel Kore mutfağı yerken bir Reels yükledim arkadaşlar. Ona da gelin, altı emoji bırakın. Hadi. Seviyorum, öptüm, görüşürüz. Bay bay.